Bu coğrafyada çocuk olmak bir başkadır. Daha çocukken duyarsın bağımsızlığın o gür sesini. Ezbere bilirsin her kıtasına destanlar yazılası o şiiri. Sırf sen okuyasın, okuyup hayallerine koşasın diye verilen emsalsiz mücadeleyi. Çocukluktan bilirsin daha, hiçbir engelin seni durdurmaya gücünün yetmeyeceğini. Her sabah karşısında dimdik durmak cesaretle doldurur yüreğini. Derinden hissedersin seni karşılıksız sevenlerin sana bıraktığı umut dolu geleceği. Dünyanın hiçbir yerinde eşine rastlanmayan bir bayram sana armağan edildi. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nde çocuk olmak bir armağan. Atamızdan çocuklarımıza miras kalan. Biz mali müşavirler bu ülkenin çocuklarına aydınlık bir gelecek bırakmak için tüm varlığımızla izindeyiz. Gazi Meclisimizin kurulduğu ve Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklarımıza armağan ettiği 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.